Selam gençler. Kardeşiniz Berkay konuşuyor. Uzun zamandır biliyorsunuz ki video atamıyorum çünkü işler falan çok yoğun, değil mi Muhammed? Evet.
Evet.
Evet. Hadi şimdi neredeyiz arkadaşlar? Düsseldorf'tayız. Königsallee'deyiz. Şimdi size buraları göstereceğim birazcık. Maskemi çekeceğim. Ceza yemeyelim çünkü. Cezası var değil mi kanka? 90 euro falan cezası var. Hadi gel. Buraları da göstereceğiz size şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar Almanya bitti. Ben size söyleyeyim. Her yer kapalı. Her yer kapalı. Gel abi. Yeah, of course. Arkadaşlar burası Düsseldorf'un en zengin yeri. En zengin muhiti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi oraya gideceğiz. Gel orayı da gösterelim. Gel kanka. Gel abi. Felaket. Aha Muhammed. Gel abi. Arkadaşlar her yer kapalı. Size şöyle söyleyeyim. Türkiye'de olanlar için söylüyorum. Gene bizim ülkemiz bir nebze iyi. Ama bu demek değil ki ekonomik olarak da iyi değil. Burası daha iyi ekonomik olarak. O bir doğru bir gerçek. Ama burada dükkan sahipleri, iş sahipleri güce dayalı olarak birazcık tabii kapatabiliyor rahatlıkla burada bile. Dükkanları kapatabiliyorlar arkadaşlar. Size şöyle buraları da göstereyim. Gel Muhammed. Hatta gel şurada oturalım abi, orada muhabbet edelim. Burası tarihi bir yer arkadaşlar. Rhein. Kim arıyor abi? İstersen durduralım, devam et. Önemli mi? Durdur.
Anam de.
2 dakikaya buradayız arkadaşlar. Hadi.
Yani arkadaşlar burada bile ekonomik kriz devam ediyor. Yani bu korona olayı inanılmaz etkiledi her şeyi. Yani gördüğünüz gibi her yer kapalı. Normalde burada cıvıl cıvıl olması gerekiyor bu saatlerde. Ama biraz sıkıntı var yani. Onun haricinde arkadaşlar Almanya'da durum aynı. Birazcık bu video böyle Almanya videosu değil de biraz böyle motivasyon videosu yapmak istedim ben size bugün. Ne gibi abi motivasyon? Arkadaşlar şimdi video atmadığım zaman buralarla ilgili, bu Almanya ile ilgili videolar duyuyorum, görüyorum, izliyorum, okuyorum. Ya daha Türkçeyi bile düzgün yazamayan insanlar bize iyi ki yazacak adam iyi ki yazmış yani, anladın mı? Adam Türkçeyi yazamıyor ama gelmiş burada yaşıyor. O ayrı, Türkiye'den gelmiş yani bu arada. Arkadaşlar birazcık buraya gelip de işçi olmayı düşünmeyin arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman nasıl iş kurarım, nasıl para yaparım, nasıl yani kendimi değil mi ileriye taşırım, ileriye şey yaparım. Bunu düşünmeniz lazım arkadaşlar. İzlediğim bütün videolarda Almanya'da ne iş yaparım, Almanya'da işte nerede çalışabilirim, Almanya'da değil mi? Yani hep öyle videolar, hep şeyler. Ya birazcık arkadaşlar vizyonunuzu genişletin. Almanya'da ne iş yapabilirim deyin, ne işte çalışabilirim demeyin yani. Yurt dışında ne gibi açıklar var, ne gibi ürünler satabilirim, ne gibi pazarlara girebilirim, ne gibi ne bileyim nasıl şehirlerde yaşayabilirim ya da ne bileyim ne gibi dükkanlar tutabilirim. Arkadaşlar buradaki dükkanlar 200 senelik 300 senelik değil yani. Bu gördüğünüz yerler taş çatlasın 10 yıllık 20 yıllık küçük işletmeler de var. Ama bir yerden başlamışlar, anladınız mı? Yani bazılarınız diyor ki abi sen çok işte uç konuşuyorsun abi, işte ne bileyim. Bazılarınıza dümen de geliyor olabilir. Yani değil mi kanka? Yani yaşadığımız hayat, yaşadığım hayat dümen de geliyor olabilir.
Evet.
Yani haklısınız. Ulaşamadığınızda yapacak bir şey yok. Gel abi yürüyelim şöyle istersen. O şeyi de gösterelim. Bakın arkadaşlar küçük kiosklar bile kapalı yani. Her yer kapalı arkadaşlar. Yani şu karşıya mı geçelim acaba? Ya da şurada oturayım öyle mi konuşalım? Sen şöyle karşıdan çek kanka gel. Yani ekonomik kriz her yerde arkadaşlar, anladınız mı? Yani benim size demek istediğim, söylemek istediğim birazcık ufkunuzu genişletin. Yani sadece işçi vasfıyla düşünmeyin yani. Buradaki bütün her yer ne bileyim adam bir şeyden başladı da, anladınız mı? Bir şeyden başladı da bu yerlere geldi.
Ama sadece ne iş yaparım? Nerede çalışırım? Yok Ausbildung yapabilir miyim? Muhammed şu anda Ausbildung yapıyor değil mi kardeşim?
Evet.
Ama daha sonrasında ne düşünüyorsun? Kendi elektronik işlerini kurmayı düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Ki Muhammed de arkadaşlar daha yeni geldi. Onunla ilgili size video çekeceğim. Gelme sürecini, neler yaşadı, işte vize olaylarını değil mi? Bunları anlatırız ufak ufak yani. Ufaktan şey yaparız.
İnşallah.
Ondan sonra <clears throat> hani öyle dışarıda Muhammed sana bir şey soracağım. Dışarıdan görüldüğü gibi mi kanka? Yani hani Türkiye'den sen buraya geldin.
Evet.
Gittin Ausbildung buldun. Ausbildung'dan mesela hemen kabul aldın mı?
Yok.
Almıyorsun değil mi?
Almıyorum.
Ki sen üniversite mezunusun değil mi kardeşim?
Evet.
Neydi? Ne üzere neydi senin üniversiten?
Ben ICT, ICT.
Elektronik, elektrik elektronik.
Telefon şeyi.
Heh, aynen.
IT ile telefon.
Şey ama ya elektrik babında değil mi?
İkisi. Evet.
Klima bilmem ne elektrik şeyi. Arkadaşlar öyle size anlatıldığı gibi kolay değil. Öyle kolay olmuş olsa burada bütün fabrika sahipleri, Türk fabrika sahipleri cayır cayır akrabalarını buraya getirir, burada yaşatır, anladınız mı? Öyle değil yani abi. Hadi gelin şu karşıya geçelim, orayı göstereceğim. Gel Mami. Gel abi. Gel abi burayı göstereyim gel. Arkadaşlar burada bak bunun ne olduğunu bilmiyorum da buranın kralının bir büstü herhalde. Önceden burada şey yapanların. Yani birazcık böyle motivasyonlu olur, anladın mı? Yani tamam bir hayat mücadelesi var. Hayat mücadelesine giriyorsunuz. Gireceksiniz, bir evlenme süreciyle geleceksiniz ya da ne bileyim iş süreciyle geleceksiniz. Belki başka süreçlerle geleceksiniz ama hayatı bırakmak olmaz arkadaşlar. Her zaman hedefleriniz yüksek olacak. Siz nerede çalışırım? Hani nerede çalışırım? Nerede işçi olurum diye düşünürseniz her zaman Allah da size her zaman iş verir. İşçi olarak çalıştırır. Ama siz çalışırken planlarınızı yaparsanız daha ilerisi için, 2 sene için, 3 sene için iş kurarım, şey yaparım, ne bileyim hani bir yer açarım, bir dükkan açarım, bir mağaza açarım, bir yer kururum, mal ithal ederim, mal ithalat yaparım falan. Bunlar zor şeyler değil. Zor mu kardeşim? Sen yanımdasın yani. Yani zor mu bu işler? Burada iş kurmak, ne bileyim ithalat, ihracat yapmak. Ha? Anladınız mı arkadaşlar? Yani öyle kolay, hani zor bir şeyler değil. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biz biraz daha böyle yürüyeceğiz. Hatta bu nehir kıyısında yürürüz. Burası çok güzel.
Evet. Buraya gel.
Bir yürüyelim mi? Gel. Arkadaşlar burada dünyaca ünlü markalar burada. Hatta buradan Kerimcan Durmaz'a selam gönderiyorum. Onun mekanı arkadaşlar. Louis Vuitton falan burada hep. Devamlı gelir.
Bakın orası bile kapalı yani arkadaşlar. Gel şu nehir kenarına gidelim kardeşim. Bu tarafa mı gidelim? Ama oradan geldik şimdi.
Buradan gedək
Ha?
oraya.
Böyle gidelim dönelim gel.
Tamam.
Burası çok güzel. Daha sonra gireriz zaten oraya. Ha arkadaşlar. Bakın abi Louis Vuitton kapalı, Tiffany kapalı, Hallhuber kapalı. Her yer kapalı arkadaşlar. Mont Blanc kapalı. Ve saat şu anda daha 4:30 yani. Düşünün saat daha 4:30. Her yer kapalı. Yani ülkemizi kötüleyen denyolara sesleniyorum ben. Arkadaşlar dünyada ekonomik kriz var. Şimdi o kadar çok şeyle karşılaşıyorum ki videoyla. Buraya gelen götü kalkıyor. Yani burayı kapağı atma diyorum ben onlara. Bir şekilde karılarından işte eş durumundan geliyorlar ya da başka türlü geliyorlar. Buraya geliyorlar. Geldikleri ülkeyi kötülüyorlar arkadaşlar. Ya bu saçma bir şey. Siz nankörsünüz. En basit örneği Allah gecinden versin. Ölseniz oraya gömüleceksiniz. Neyini kötülüyorsunuz? Sizi burası kabul etmiyor. Oraya gönderiyorlar yani. Anladınız mı? Hayır. Abi ülke kötülemek bize yakışmaz. Delikanlı adama yakışmaz. Anladın mı? Şartlar kötü olabilir. Şartlar kötü olabilir. İşsizlik olabilir. Oğlum o devletin işi. Devletin sorumluluğundaki iş. Sen aptal mısın sen? Ya bu videoyu dinleyenlere, bu kötüleyenlere ya da ülkesinden çıkıp buralara. Şimdi diyecekler ki, diyeceksin ki sen niye gittin abi? Oğlum benim 6 ayım burada, 6 ayım orada, 4 ayım burada, 8 ayım orada. Ben geldiğim zaman yazın 5-6 ay orada tatil yapıyorum. Benim bütün işlerim falan orada, benim ailem orada, beni bağlayan buraya. Ben buraya parayı bulmaya gelmedim ki. Ya demek istediğim kısacası arkadaşlar, burada çok kötülemeyin ülkenizi yani, anladın mı? Yani oranız buranız oynamasın. Yani bu size burada madalya vermeyecekler. Alacağız sana 8.000. Merak etme.
Evet.
Birazcık ufkunuzu genişletin arkadaşlar. Birazcık ufkunuzu genişletin. Anladınız mı? Geldim buraya. Ah, sosyal yardım alayım. Onu alayım, bunu alayım. Vesaire vesaire. Abi öyle şey olur mu? Abi iş kur. Oğlum bir Gewerbe 30 euro lan. İşini kur. Vergini öde. Steuer'ını öde. Ah, Rolex bile kapalı. Çek. Çek abi Rolex'i. Çek abi mağazaları çek.
Arkadaşlar bu arada dükkanı soruyorsunuz. Dükkan burada. Haberiniz olsun yani. Ama dükkanı falan göstermeyeceğim. Öyle şeyleri sevmiyorum. İstanbul'daki Tahtakale'deki dükkanı gösterdim. Başımın etini yediniz yani. Abi işte şöyle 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 şöyle. Yani bakın bulun abi. Her şey açık ortada. Ekonomik kriz olabilir. Ülken zor durumda olabilir. Parasız olabilir. Katakulli olabilir. O seni bağlamaz. Sana akıl vermiş Allah. Biraz koştur. Hadi gel gezelim. İstersen. Şimdi arkadaşlar burada kapatalım mı? Öbür tarafa gidelim, orada devam mı edelim? Devam edelim mi kanka?
Hı. Devam et.
Kapatalım orada mı devam?
Devam et.
Tamam şuradan döndüğümüzde o zaman. Ama öbür tarafa gideceğiz ya. O zaman böyle karşıya geçeriz, oradan devam ederiz. Arkadaşlar Dior bile kapalı yani. Görün. Evet arkadaşlar. Hadi şimdi kapatalım. Bu tarafa geldi, biz step yolundayız ya. Şimdi kapatalım arkadaşlar. Videonun devamı gelecek. Bugün böyle uzun bir video yapacağım size. Birazcık şevklendireceğim sizi Allah'ın izniyle. Yani birazcık gaza getireceğim. Birazcık böyle kendi işi. Çek abi, hayatları çek. Bunlar iş kuran insanlar yani. Yani şu tamam, bu arabalar bu bizim ülkemizde ucuz, pahalı olabilir de burada da ucuz adam alıyor. 200 euro taksitle araba alıyor yani. Hadi gel. Kapat abi, devam. Çek böyle. Bak bu tarafı da çek Muhammed. Heh, solu da çek abi. Yani arkadaşlar bu demek değil ki burası kötü, orası kötü, burası da bitti falan filan. Ben sadece sizi birazcık şevklendirmek istiyorum. Yani birazcık sizi motive etmek istiyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Her yerde başarılı olabilirsiniz. Yani bizi şu anda Almanya buraya geldik diye burada böyle. Ama İran'a da gitsek İran'da da iş yaparız. Anladın mı? Gel kanka, bu sokak çok güzel. Yani her yerde iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık ufkunuzu genişletin. Birazcık hedeflerinizi üstün koyun. Birazcık üst seviyeye taşıyın kendinizi. Anladınız mı? Çok soğuk ya. Kafam üşüdü ya. Gel abi. Bakın arkadaşlar bak burası el yapımı ayakkabı satıyor arkadaşlar. El yapımı ayakkabı satıyor. Bakın gel abi. Fiyatını gösterir misin Muhammed? Arkadaşlar 169 euroya satıyor. Bak şunu 239 euroya satıyor. Bak bunu 200 euroya satıyor arkadaşlar. Bakın.
Yani size yüz binlerce iş fikri verebilirim yani. Gel abi. Arkadaşlar küçük küçük başlayıp, küçük küçük başlayıp büyütebilirsiniz. Anladınız mı? Bunları yurt dışından ithal edebilirsiniz. Ülkenizde yaptırıp getirip satabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Gel abi. Bak adam mesela makaroncu açmış. Abi makaronun maliyeti nedir ya? Bak çok güzelmiş burası. Bak dükkanmış burası. Arkadaşlar bakın. Şurayı göster. 35 metrekare. Gel dışarıdan da göster Mami. Bak burayı. Arkadaşlar bakın eski bir binayı yenilemişler. Loft gibi yapmışlar. Üst taraf evse şeyse aslında bunun fotoğrafını çekeyim de. Kaç para ister acaba? Yani telefonunu versene Mami, şunun fotoğrafını bir çekeyim ya. Arayalım ya. Arkadaşlar bakın bak mantığı anladınız mı arkadaşlar? Burada gezerken ah dükkan. Üst taraf evse abi taşın buraya. Altını dükkan yap. Hemen çekeceksin. Bunları kaydedeceksin. Bak makaroncu arkadaşlar bakın. Bakın makaroncu. Göster abi. Bunun maliyeti nedir lan? Çok güzel abi değil mi? Konsept yapmış. Güzel yani. Ama kapalı. 1,5 euroymuş arkadaşlar. Bu arada bir tanesi 1,5 euro.
1,5.
Yani arkadaşlar uzun lafın kısası tabii ki de izleyin. Tabii ki de şöyle geçeyim ya. Millet geçsin. Tabii ki de izleyin. Tabii ki de fikir alın, şey yapın. Ama ufkunuzu genişletecek insanlarla tanışın. Sizi bir adım öteye taşıyacak insanlarla tanışın. Köpek geliyor kanka, yürü. Tutuyor mu adam onu? Biraz büyük de. Gel abi şurada gösterir misin şu fiyatları? Gel abi bak. Bak bu abla satıyor burada yüzükleri. Bak 7 goldmuş 1350 lira. Tabii altın satıyor bu ama. Ama gerçi bu vitrindekiler altın değildir yani. Bu kadar kalın bir altını satmaz burada.
Arkadaşlar hedeflerinizi belirleyin hayatta. Hayatta hedeflerinizi, bu nasıl bir köpektir ya? Hedeflerinizi belirleyin. Hedefsiz olmaz, hedefsiz olmaz, hedefsiz olmaz. Bakın çoğu insan tanıyoruz burada. Muhammed de tanıyor. Şimdi ülkenizi kötülüyorsunuz, şey yapıyorsunuz falan ama buraya geldiğiniz zaman burada kalacağınız tam belli de olmuyor değil mi Muhammed?
Evet.
Yani deport yeme deport diyorlar. Deport yeme durumlarınız olabiliyor. Yani sizi buradan sınır dışı etme durumlarınız olabiliyor. Hele ki bazı videolarda görüyorum. Yok diyor Almanya'da bulduk diyor. Bir açık var diyor. Açık yakaladık diyor. Açık yakaladık diyor. Hani bir sistemle diyor gelebiliyorsunuz diyor. İşte işçi şeyiyle diyor gelebiliyorsunuz diyor vesaire vesaire. Sallıyorlar yani. Yok para talep ediyorlar. Arkadaşlar bunlara kanmayın yani. Yani burada o adamların elinde olan bir şey değil. Adamın koca fabrikası var, koca şeyi var. Yapamıyor arkadaşlar. Anladın mı? Adam elinde değil ki. Kimin elinde bu vize işi? Görüşülen insanın değil mi?
Evet.
Kadın ya da adam dese ki hayır. İsterse seni Vaillant şey yapsın, davet etsin. Buradaki insan memur sana o vizeyi vermedi mi? Vermiyor arkadaşlar. Sizi birazcık süründürmeye çalışıyorlar. O yüzden temiz yolla gelin, tam yolla gelin. Birazcık hedeflerinizi bu yönde yükseltin yani. Kapat abi, devam edeceğiz. Gölün oraya gidelim.
Tamam.
Hadi bay bay. Nasıl yapmışlar? Fena değil mi? Vallahi billahi ya. Bayağı yürüdük ama. <laughs> Ay arkadaşlar videomuz devam ediyor arkadaşlar. Biraz yürüyelim mi şöyle? Şu tarafa yürüyelim, oradan çekelim. Rhine'deyiz arkadaşlar. Bütün buradan Rotterdam'a kadar buradan gidiyor. Gel abi. Göster abi buraları. Gel Muhammed. Buranın güzelliğini göster. Hedeflerin olacak. Hedeflerin. Yoksa hiç. Hiç. O zaman Koç ailesi bile evde desin ki ya zaten çok paramız var, durduk. Anladın mı mantığı?
Abi öyle değil bu işler. Saldıracaksın, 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 saldıracaksın. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman tabii birazcık sıkılabilirsiniz. Çünkü bilmediğiniz ortam, bilmediğiniz bir ülke, bilmediğiniz şehir, kültür vesaire vesaire. Ama birazcık girişken olup yırtık olmakta fayda var arkadaşlar. O yüzden çok takmayın bunlara yani. Bu yeni gelecek olan arkadaşlara söylüyorum. Bu video onlara hitap olsun. Şimdi çok böyle hani kafanıza takmayın. Çıkın abi, gezin, yürüyün, ne bileyim. Tek başınıza gezin. Tek başınıza sosyalleşin. Atlayın arabanıza, araba ucuz, bilmem ne ucuz. Atlayın arabanıza, başka şehirlere gidin. Görün, bakın nasıl yaşıyorlar. Mesela bak şimdi buraya geldin. Burada aa çok güzel, okey. Aa burada da tarihi bir bina var, okey. Ama yanında arkadaşlar bakın. Şu bak tam şöyle göstereyim, tam buralarda mı o ev? Bak o evde yaşayan birileri var arkadaşlar. Ve o evin fiyatı şu anda en az diyorum, en az 10 milyon euro arkadaşlar o evin fiyatı. Bunlara hırs edeceksin. Avel gibi bakmayacaksın. Aa ne güzel, wow değil. Hırs yap ya. Oğlum her şey Allah'tan. Ol der olur, bitti. Çöz. Vallahi billahi. Gel abi. Şu anda senin gibi buraya gelmek isteyen, buralara gelmek isteyen milyonlarca insan var. Ve o milyonlarca insanın içinden sıyrılıp senin farklı olman lazım. Bunun için de hedeflerini belirlemen lazım. Ben gideceğim işçi olacağım. Ben gideceğim bir fabrikada çalışacağım. Ben gideceğim vesaire. Çalışacaksın. Çalışmayacaksın değil. Ama kendi işini de kuracaksın. Kendi işinin de patronu olacaksın. Anladın mı? Bu yeni gelecek olan arkadaşlara birazcık ne olsun? Tavsiye olsun. Arkadaşlar hiçbir şey zor değil. Dünyada hiçbir ülke, o kadar ülke gezdim, gördüm. Hiçbir ülke Almanya hükümeti kadar, Alman devleti kadar yardım vermiyor. Ya da teşvik vermiyor, para vermiyor. Hele ki iş kurduğun zaman falan inanılmaz derecede yardımlar var. Biliyorsunuz ki ben ilk iş kurduğumda 80 bin euroya yakın devlet desteği aldım arkadaşlar, dükkan açacağım diye. Ya bunlar zor şeyler değil. Gözünüzü seveyim. Birazcık ufkunuzu genişletin arkadaşlar. Anladım. Yok Almanya döner kesiyorsan bile gelebilirsin. Almanya'da tesisatçıysan gelebilirsin. Abi bunları geçin ya. Gene gel. Gelme değil gel ama yani saçma sapan şeylerle gelme. Anladın mı? Salak saçma işlerle gelme yani. Gel abi şöyle gidelim. Bu yol çok güzel.
Milyonlarca, milyonlarca insan var. Milyonlarca insan var şu anda. Bak bunu ben bu videoyu çekerken şu anda gelmiş havalimanında. Ve hedeflerle ve kafasındaki planlarıyla. Senin ne farkın var? Sen de yapabilirsin. Sen de yapabilirsin. Ya? Yani. Artık ne diyeyim abi? Ne diyeyim yani? Ne diyeyim ki? Gidelim mi şöyle? Birazcık ufkunuzu genişletin arkadaşlar. Utanmayın, çekinmeyin. Dil bilmiyorum. Abi hiçbirimiz bilmiyoruz. Bir Alman gibi konuşabilir misin? Konuşamazsın. Ama yırtık olacaksın. Yırtık olmazsan ya alışverişe gidemeyen insanlar var ya. Adam alışverişe gidemiyor, alışverişe gidemiyor ya. Alacağım vizeni geleceksin kanka. Başka çaresi yok. Bunu nasıl yapmışlar acaba? Hala benim kafam onda. Alacaksın vizeni geleceksin. Ya da bir şekilde geleceksin. Geldiğin zaman da takılacaksın. Girişken olacaksın. Sosyal olacaksın. Avel gibi takılmayacaksın yani. Buradaki bütün insanlar sosyal. Herkes sosyal abi. Çıkacaksın. Kendine ne derler ona? Kendine alternatif hobiler bulacaksın. Evde kapanık kalmayacaksın. Bir şeyler yapacaksın, takılacaksın, gezeceksin, onu yapacaksın, bunu yapacaksın, gezeceksin. En önemli şey seyahat arkadaşlar. En önemli şey seyahat. İş. Yani bir de iş konusunu söyleyeyim. Yok Almanya'da bazı çünkü ikinci jenerasyon diyeyim. Birinci jenerasyon değil de ikinci jenerasyon. Yok Almanya bitti. Yok o bitti, yok bu bitti. Yok Almanya'ya gidilir mi? Yok Almanya'da ne var ki? Almanya bitti, iş yok. Biz zaten döneceğiz. Abi dönün, Allah rızası için dönün de pasta bölünmesin artık. Yani benim gibi, bizim gibi insanlar daha çok saldırsın, daha çok şey yapsın. Ya demek istediğim kısaca bu arkadaşlar. Saldıracaksın, saldıracaksın, saldıracaksın. Başka çaresi yok. Gel abi. Çok soğuk ya. Bayılıyorum bu Alman mimarisine ya. Kimse anasının karnından şey doğmuyor. Kendinizi geliştireceksiniz. Her gün döner yemeyeceksiniz. Anladın mı? Yani kop kaput olmayacak, kop vek olmayacak. Her gün döner yok arkadaşlar. Pizza yiyeceksiniz, makarna yiyeceksiniz vesaire vesaire. Gel abi. Burayı gösterdim mi oğlum? Çok güzel bu ya. Londra'da binmiştim ben buna.
En az 200 senelik şu bina. En az 200 senelik. Ya lan ya. Arkadaşlar koşturun, koşturun, koşturun. Ben onu bilirim, onu konuşurum. Başka bunun çaresi yok. Şimdi videoyu kapatıyorum. Daha sonra açarsak açarız, açmazsak da bu video biraz öyle kalsın. Kendinize popüler davranın. Kapat Muhammed. Görüşürüz.
Hadi bay bay.